And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside.
Merhabalar arkadaşlar. Burada sizlere muazzam bir kalitesiyle öne çıkan Samsung sekiz K modellerinden yetmiş beş Q N dokuz yüz A için bilmeniz gereken tüm detayları aktaracağım. yetmiş beş inç yüz seksen dokuz ekran tekabül eden bu modelin ekran çözünürlüğü yedi bin altı yüz seksene dört bin üç yüz yirmi. Cihazın gerçek yenileme hızı yüz yirmi hertz iken yazılımsal yenileme hızı ise dört bin dokuz yüze kadar çıkabiliyor. yetmiş beş Q N dokuz yüz A modeli mini ledlere sahip olması sayesinde renkleri daha keskin bir şekilde görebilmenize ve daha canlı renkleri elde etmenize olanak tanıyor. Quantum Dot panel yapısına sahip cihazda bir milyar renk hacmi bulunuyor. Normal T V'lerde renk hacmi bir milyona kadar düşüyor. AutoMotion Plus teknolojisiyle öne çıkan cihazda mükemmel bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Çünkü T V bu moddayken hertz değerini iki x'e yükseltiyor. sekiz K yükseltme özelliğine sahip olan yetmiş beş Q N dokuz yüz A modelinde karşıdaki yayın Full H D bile olsa cihaz yayını yüzde seksen yüzde doksan oranında sekiz K'ya çevirmeye çalışıyor. Yani Full H D panel bir T V ile bu T V'de aynı görüntüyü yansıttığınızda muazzam farkı görebilirsiniz. seksen watt ses çıkışına sahip cihazda O T S Pro ses teknolojisi ve Dolby Digital Plus bulunduğundan dolayı hiçbir zaman bir ses sistemine ihtiyaç duymazsınız. Bu denli güçlü ses çıkışına rağmen bir ses sistemi kullanmak isteyenler için Q Symphony bulunmakta. Yani ses sistemi ile T V'nin ses sistemi mükemmel bir uyum ile çalışır. Cihazda subwoofer'ın da bulunduğunu belirtelim. Dahili uydu alıcısının içinde olduğu cihazda Wi-Fi altı versiyona geçiş yapıldığından dolayı kablosuz ağda internete çok hızlı bir şekilde girebiliyorsunuz. yetmiş beş Q N dokuz yüz A'da üç adet U S B ve dört adet H D M I girişi bulunmakta. H D M I iki nokta birin desteklenmesi sayesinde P S beş gibi oyunlarda mükemmel bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Smart özellikle bu cihazda YouTube, Netflix, BluTV ve beIN Connect gibi uygulamaları Samsung uygulama mağazasından indirebilirsiniz. Samsung uygulama mağazasından daha birçok uygulama indirebilirsiniz. T V'nin tarayıcısından da istediğiniz web sitesine rahatlıkla giriş yapabilirsiniz. Dahili kameranın bulunmadığı cihazda harici kamera takarak Duo uygulaması vasıtasıyla görüntülü görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Cihazda yayın kaydetme özelliğinin bulunmadığını da belirtelim. dört çekirdek işlemciye sahip cihaz Tizen altı nokta sıfır ile geldiğinden dolayı akışkanlık yönünden hiçbir zaman sorun yaşamazsınız. Ekran yansıtma özelliği bulunan yetmiş beş Q N dokuz yüz A modelinde cihazınız Apple dahi olsa AirPlay özelliği ile telefonun ekranını direkt olarak yansıtabiliyorsunuz. Bu cihazda ekran dörde bölebilirsiniz. Mesela telefonun ekranı ile T V'nin ekranını aynı anda görebiliyorsunuz.
Ambiyans moduna sahip cihazı bir sanat tablosuna da dönüştürebilirsiniz. T V bu moddayken prize takılırken kadar enerji harcar. One Connect kutusu da bulunan T V'de kablo dağınıklığını ortadan kaldırabilirsiniz. Bu kutuda H D M I ve U S B girişleri de bulunmakta. Yapay zeka özelliğine sahip cihaz, görüntüyü ve sesi ortama göre optimize ederek en iyi deneyimi yaşayabilmenize olanak tanıyor. Samsung'un en gelişmiş T V'lerinden bir tanesi olan yetmiş beş Q N dokuz yüz A modelinde solar selli kumanda bulunduğundan dolayı pile ihtiyaç duymazsınız. Bu pil gün ışığından dahi, e, enerji alarak, e, pil sorununu ortadan kaldırıyor. Ortalama olarak yetmiş beş bin T L fiyat bandı ile satışa sunulan yetmiş beş Q N dokuz yüz A modeli için siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayınız. Bu T V modeli ile ilgili de aklınıza takılanları yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bu yorumlarınıza hızlıca cevap vermeye çalışıyorum. İçeriği beğenip kanala abone olarak bana destek olabileceğinizi de tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Merhabalar arkadaşlar. Burada sizlere